Buradan da dinletmek istiyorum.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti seçim müzikleri arasına Başbakan Erdoğan'a uyarlanan şarkıyı da koydu. Orijinali Nogay Dombra. M H P marşın AK Parti tarafından kullanılmasına tepkili.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin olan iki bin yirmi üçü çaldınız. Hilal kartını çaldınız. Bunlar yetmedi. Daha da acısı, Türklüğün bir çalgısı, bir simgesi olan Dombra müziğini almışsınız. Dombra müziğini şimdi seçim müziği yapıyorsunuz.
Tam o sırada AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner seslendi sırasından. Biz Türkçü değiliz dedi.
Ben bir Kürdüm. Etnik aidiyetiyle övünmeyi cahiliye adeti olarak gören bir insanım. Kürdüm, Kürtçülüğü lanetliyorum. Siz de eğer ırkçı değilseniz Türkçülüğü lanetlemeye çağırıyorum sizi.
Araya M H P Grup Başkan Vekili Yusuf Halaçoğlu girdi. Dombra'nın açıklamasını yaptı.
Dombra bir Nogay müziğidir ve dombra bir e, telli sazdır. Dolayısıyla Türkler arasında, Türk devletlerinde sıkça da kullanılan bir alettir. Dolayısıyla tamburla hiç alakası yok. Hiç tamburla alakası yok. Dombra çok farklıdır. Bilginiz olmadığı için tamburayla karıştırırsınız tabii ki. Çünkü dom, dombra başka bir şeydir.